Merhaba arkadaşlar. Sivri Hoca Türkçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar e, paragrafın akışını bozan cümlenin e, soru çözme tekniği üzerinde konuşacağım ve bununla ilgili de konuyu anlattıktan sonra üç tane de kendi hazırladığım soruyu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, tanımına bakalım ilk önce. Bir cümle paragrafın konusuyla bağlantılı değilse bu cümle düşüncenin akışını bozmaktadır. Yani ana paragrafa uymayan cümleyi bizden bulmamızı istiyor. Birinci özelliğimiz soru çözme tekniğimizdir arkadaşlar. Hemen bakalım. Yazar anlattığı konunun değişik bir bölümüne bir cümleyle değinir. Yani değişik bir bölümüne arkadaşlar bakın bir cümleyle değinir. Tekrar anlattığı konuya devam eder. İşte değişik bir bölümüne değindiği cümle paragrafın akışını bozmaktadır arkadaşlar. Yani e, tekrar söylüyorum bakın. E, diyelim madeni parayı anlatıyorsa paragrafımızda arkadaşlar bunun nasıl üretildiğini, e, üretim aşamasında hangi maddelerin kullanımından bahsediyorsa işte bir cümlede arkadaşlar e, gidip de kağıt paradan bir cümle bahsetmez. Tekrar madeni paranın başka bir özelliğini anlatır. Tekrar arkadaşlar eski e, üretilmesinden bahsediyor diyelim. İşte kullanımını bir cümleyle anlatır. Madeni paranın kullanımı zor oluyor. İşte e, cepte taşıma zor oluyor der. Tekrar eski konuya dönüş yapar. İşte o kullanılması kısmı arkadaşlar akışı bozmuş olur. Yani birinci maddemiz en önemli soru çözme tekniğimiz arkadaşlar. İkincisi akışı bozan cümle paragrafta işlenen konunun farklı bir yönüyle ilgilidir arkadaşlar. Yani anlattığım gibi de, dediğim gibi yani gidip de e, çok farklı bir özelliğinden hiç alakası olmayan bir cümle getirmez paragrafta. O çok kolay olur o zaman. Üçüncü maddemiz e, en sonda uygulayacağımız soru çözme tekniğimizde akışı bozan cümleyi paragraftan çıkardığımızda kendisinden önceki ve sonraki cümleyi arkadaşlar peş peşe okuruz. Eğer bir anlam bütünlüğü sağlanıyorsa demek ki akışı bozan cümle ya da şüphelendiğimiz cümle akışı bozmuş olur. Bunun üzerinde uygulayalım isterseniz. İki tane bir cümle şeklinde basit paragraflar oluşturdum. Bir de şekilli bir anlatım yapacağım sizinle arkadaşlar. Birincisine bakalım isterseniz cümle e, biçiminde olanlara. Bu paragrafta Reşat Nuri'nin romanlarının özelliklerini ben anlatmaya çalıştım. Reşat Nuri romanlarının özelliklerini anlatıyoruz. Biz cüm- bir numara cümlemizde, iki numara cümlede Reşat Nuri romanlarının özellikleri yine anlatılmaya devam ediyor. Üçe dikkat etmenizi istiyorum. Üç numara cümlede Reşat Nuri'nin arkadaşlar romanlarından Çalıkuşu, Acımak, Yaprak Dökümü romanlarının bakın Ee, özelliği e, romanlarından örnekler veriyorum. dört numaralı cümlede arkadaşlar Reşat Nuri'nin Yaprak Dökümü romanını anlatıyorum. beş numaralı cümlede yine Reşat Nuri romanların genel özelliklerini anlatmaya devam ediyorum arkadaşlar. Pekala baktığımız zaman iki şık arasında kalıyorsun. Yani üç mü dört mü olayı oluyor. Genellikle sorular da işte bu şekilde oluşturuyor. Bu çok basit bir paragraftır. Yani oluşturulmuş. Şimdi baktığınız zaman Çalıkuşu, Acımak, Yaprak Dökümü dediği zaman paragrafın arkadaşlar genel özelliklerine ait oluyor ama burada dört numaralı cümlede sadece yaprak dökümünden bahsedip tekrar romanların özelliklerine devam ettiği için arkadaşlar dört numaralı cümlemiz paragrafın akışını bozan cümlemiz olmuş oluyor.
Gelelim şekilli anlatıma. Diyelim bir numaralı cümle ben bir numaralı cümlede ben çemberden bahsediyorum arkadaşlar. İki numaralı cümlede ben yine çemberin özelliklerini anlatıyorum. Üç numaralı cümlede yine çemberin özelliklerinden bahsediyorum arkadaşlar. Ama dörde geçtiğimiz zaman ben çemberle yine ilişkili ama çemberin açılarından bahsediyorum arkadaşlar. Açılarıyla ilgili konuşuyorum. Otomatik olarak bak yine çemberle yine ilgili ama açılarından bahsettiğim için, çemberin e, açılarından bahsetmiş olduğum için paragrafın akışını bozmuş olur. Yani şekilli anlatımında basit olarak bu şekildedir. Şimdi benim hazırlamış olduğum e, bir genel e, tekrar denemesinde hazırlamış olduğum sorulardır. Onun için sorular peş peşe gelecektir. Orada yirmi altı ve yirmi yedi ve yirmi sekizinci sorularda. Hemen bakalım isterseniz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Bir numaralı cümlemiz: karikatür ustası Cemal Nadir öleli tam dokuz yıl oldu. Arkadaşlar Kemal e, Cemal Nadir'den bahsediyor. İki numaralı cümlemiz: karikatür sanatına yurdumuzda gerçek bir sanat onuru kazandırarak ilk insan o olmuştu. Derken yine bakın ipucuyla bağladı. E, Cemal Nadir olduğunu bahsediyor. Üç numaralı cümle: gerçekten de çizgisinin yumuşaklığına, alayın tatlı sertliğini, inceliğini ve bunun yanında gözle kafanın ortak çalışmasını katmıştır derken yine Cemal Nadir'in özelliğinden e, bahsetmiş oluyor. Dört numaralı cümlemizde arkadaşlar, bugün Turhan Selçuk gibi bir eşi benzeri bulunmayan karikatürist var hayatımızda derken Turhan Selçuk'a değindi. Eğer Turhan Selçuk'la devam ederse akışı bozmaz. Ama tekrar Cemal Nadir'in özelliklerini anlatmaya devam ederse otomatik olarak akışı boz, bozmuş olacaktır. Çizgilerinde biçimden düşünceye uzanan yolun en kestirmesi de yine Cemal Nadir bulmuştur. Bir bakın çok rahatla hemen buraya bağladı özellik olarak. Cemal Nadir kendinden öncekilerin başlatmış olduğu mirastan da yararlanmıştır. Son cümlemiz arkadaşlar, o bu mirası en iyi kullananlardan biri olmuştur. Burada Turhan Selçuk'tan bahsetme, bahsetmesi arkadaşlar paragrafın akışını bozmuş oluyor. İlk sorumuz biraz kolay bir soruydu. İkinci sorumuz arkadaşlar, bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Bir numara cümlemiz: taşrada bir sanat olayını halka anlatmak ve yazmaktan çok göstererek vermenin daha doğru bir yol olduğuna Kuyu filminin çekimi sürecinde çok daha çok daha iyi anladım derken Kuyu filminden bahsediyor. Bir numara cümlemizde. İki numara cümle, hemen birçok sahnesini izlediğim Kuyu filminde ilçemden rol almak isteyenler de oldu. Kuyu filmi ve ilçesinden bahsetmeye başladı. Üç numara cümlemiz: şık giysileri ve taranmış saçlarıyla görünümü düzgün gençlerin Metin Erksan'ın çevresinde fır döndüklerini görüyordum. Bakın yine e, gençlerden bahsetti ve Metin Erksan'dan bahsetti arkadaşlar. Burada Metin Erksan farklı bir bölüm algılanabilir. Yani akışı bozuyor, değişti gibi olabilir ama devamına e, bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Metin Erksan bin dokuz yüz elli dokuz yılında Nehir ve Uygarlık filmlerini çekmek için Dinar'a geldiğinde tanıdım. Metin Erksan'ın özelliğinden bahsetti. Burada şık giysileri ve taranmış saçlarıyla görünümlü düzgün gençlerden bahsetmişti. Metin Erksan'ın Ee, arkadaşlar Nehir ve Uygarlık filmini çekmek için Dinar'a geldiği kısmını anlatmaya başladı. Bana da yalvarıyorlardı bir dakikalık görüntü için ne olur abi diye. Ama senaryoya uygun yalnızca iki dinarlıyı filme çok kısa süreli aldı. yedi numaralı cümlemiz arkadaşlar. Onlar eski polis Mehmet Tokyürek ve kasap Nazif e, Ergenç'ti. Bu iki kişi ilçede kahraman oldular. Şimdi baktığımız zaman isterseniz dört numaralı cümleyi paragraftan çıkaralım. üçü ve beşi peş peşe okuyalım. Okuyalım arkadaşlar. Şık giysileri ve taranmış saçlarıyla gör, e, görünümü düzgün gençlerin Metin Erksan'ın çevresinde fır döndüklerini görüyordum. Bana da yalvarıyorlardı. Bir dakikalık görüntü için ne olur abi diye baktığımız zaman arkadaşlar anlamsal yönden bir bütünlük sağlandığı için dört numara cümle paragrafımızın akışını bozmuş oluyor. Son e, örneğimiz arkadaşlar. Bu iki bin on üç Y G S'de aynı, e, önceden de bunu sizlerle paylaştım. E, videolarımda aynı çıkan e, iki bin on üç Y G S'deki aynı paragrafın aynı sorusudur. Bu parça aynıdır arkadaşlar. Onlarınki akışı bozandı. Benimki paragraf, onlarınki paragrafın e, yardımcı düşünce sorusuydu. Benimki akışı bozan sorusu olarak çıktı ama parça aynıdır. İnceleyebilirsiniz. Videolarımda var. Hemen bakalım arkadaşlar. Miss Brode, İskoçya'nın ıslak puslu eski ve soylu şehri Edinburgh'da bir kız okulunda öğretmendir. İki numaralı cümlemiz. Bu kız okulunda hayatının en güzel, en verimli yıllarını seçtiği bir grup kıza adamıştır. Üç numaralı cümlemiz. Onları hem dönemin hem de okuldaki diğer öğretmenin anlayışından farklı pedagojik tutkuları ile eğitmeye çalışmaktadır. Buraya kadar hiçbir problem yok. Çünkü cümleler arasında bir anlamsal bütünlük var arkadaşlar. Dörde geçelim. Kızlar zaman geçip de büyüdükçe, bireyselliklerinin farkına vardıkça birbiriyle rekabet etmeye başlamışlardır. Burada da bakın kızlardan bahsediyor. Yine farklı yetiştiriyordu diyor. Kız gruplarından bahsediyordu ama burada e, bunların büyümelerinden, bireysel farklılıklarından bahsetti. Devam ederse akışı bozmaz arkadaşlar. Bunun için de sınıfını sık sık bir ağacın altına götürerek derslerini orada işliyordu. Bazen de kız öğrencileri sanat faaliyetlerine götürüyor ve şehrin fakir semtlerine geziler düzenliyordu. İsterseniz dördü paragraftan çıkaralım. Üçü ve beşi peş peşe okuyalım isterseniz. Onları hem dönemin hem de okuldaki diğer öğretmenin anlayışından, anlayışından farklı pedagojik tutkuları eğitmeye çalışmaktadır. Bunun için de bakın o pedagojik farklı pedagojiyi buraya topladı şimdi. Bunun için de sınıfını sık sık bir ağacın altına götürerek derslerini orada işliyordu ifadesi arkadaşlar. O farklılığı belirtmiş oluyor. Kızların bireysellikleri büyüdükçe bireyselliklerin ve rekabetinden e, rekabetiyle devam etmediği için yine dört numara cümle akışımızı bozmuş oluyor. Sizinle bir şey de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, coğrafyacı e, bir öğretmen arkadaşım ve benim e, çok samimi dostumdur. Coğrafyanın Denizi adlı Denizi elli beş sıfır bir adlı arkadaşlar e, YouTube kanalı açmıştır. Orada coğrafya ile ilgili sorular çözmektedir. E, çıkabilecek soruları sizlerle paylaşmaktadır. E, bu arkadaşım, e, bu e, kardeşimin ve dostumun e, kanalına abone olursanız çok sevinirim. İyi günler, görüşmek dileğiyle.